Doğdu üstümüze nazım hilali, doğruya döndürür.
Başiskele Belediyesi tarafından yapılan Türkiye Yüzyılı Kariyer Zirvesi, Başiskele Türkiye Yüzyılı Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın katılımıyla gerçekleşen zirveye Vali Seddar Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, AK Parti M K Y K üyesi İlyas Şeker, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu katılım sağladı. Programda Filistin'de yaşanan insanlık dramına karşı ses çıkartılması gerektiği mesajı verilirken, konuklar arasında yer alan belediyenin müzik okulu öğrencileri ayağa kalkarak Filistinli çocuklar için şarkı söyledi. Programda konuşan Bakan Göktaş, sizler de hayatınızda neden bunlar oluyor demeyin. Karar almaktan ve kararlarınızdan vazgeçmeyin. Gelecek yüzyıla damga vuracak olan sizlersiniz. Mücadele etmekten vazgeçmeyin. Ülke olarak en büyük şansımız çocuklarımız dedi.
Hayalleriniz olur, karşınızda her zaman zorluklar çıkabilir. Bazen istediğiniz bölüm çıkamayabilir. Şimdi sizin bir kariyer zirveniz var. Dolayısıyla bir tercih yapacaksınız ve şu anda tek idealiniz iyi bir üniversite okumak. Akabinde diyorsunuz ki iyi bir meslek seçeyim. Bazen sizin tercihleriniz sizin için en hayırlı olan değil. Başka tercihler çıkıyor karşınıza ama o size çok daha farklı kapılar açıyor. Bunu asla unutmayın ve bu tecrübelerden, bu benim tecrübem ama size emin olun ki kulağınıza küpe olsun çünkü sizler bunlarla karşılaşacaksınız.